Arkadaşlar bugünkü videomuzda LED trafosu nasıl tamir edilir onu göstereceğim. Şimdi hemen bakalım LED trafomuzun nasıl bir arızası varmış. Şu elektrik verelim, 220 volt. Şöyle bir video önce fişli kablo hazırladım. Bunlardan elimde 3 tane vardı. 12 volt 30 amper adaptörler, trafolar. Bir yerden geçti elime çıkma. İki tanesini tamir ettim videodan önce. Şimdi bir tanesini de sizinle beraber tamir edelim. İkisinde de şey oluyordu. Fişe takınca adaptörün LED'i yanıp yanıp sönüyordu yani. Kısa devre gösteriyordu. Yani kısa devre değil de şöyle anahtarlamayı düzgün yapamıyordu. Bildiğiniz gibi bunlar anahtarlamalı güç kaynağı, yani switch mode güç kaynağı diye geçiyor. İçinde bir optokuplör var ve onunla switch anahtarlama yaparak sürekli işte elektrik verip verip çekiyor. Şu ledimiz yanıyordu, bir saniye sonra sönüyordu. Yanıyordu, bir saniye sonra sönüyordu. Yani led bağladığımızda pırpır yapıyordu. Bunu bağlıyoruz mesela, yakıyordu, söküyordu. Yanıyordu, sönüyordu. Onları tamir ettim. Şimdi bakalım bunun arızası neymiş. Fişe takıyoruz. Bu da girse. Evet, gördüğünüz gibi bu da aynı arıza. Bakın. LED ufak yanıyor, sönüyor, böyle kısılıyor, tekrar yanıyor. Kısılıyor, tekrar yanıyor. Şöyle LED bağlayalım. Yani voltaj dengelenmiyor. LED bağlayalım. Bakın. Yakıyor, yakıyor, söndürüyor. Yakıyor, yakıyor, söndürüyor. Voltaja hemen bakalım. Anahtarlamayı yapamıyor. Çok basit bir arıza. Gördüğünüz gibi voltaj sabitlenmiyor. Bir 13 volt, bir 16 watt, bir 20 volt. Voltajı sabitleyemiyor. Şimdi hemen içini açalım trafomuzun. Bunun tamirde gerekli olan malzemeler ya lazım olacak malzemeleri bir yerden tedarik edeceksiniz yenisini alıp, ya da böyle benim gibi şöyle eski söktüğünüz şöyle trafolardan sökerek kullanacaksınız. Bu üç trafo da tamiri asla kesinlikle olmayan trafo. Yani olur da çok aşırı uğraştırır. Onları artık hurdalığa göndermek için hurdalığa koydum. İşte üstündeki malzemeleri kullanıyorum. Diğer LED trafoların tamirinde. Şimdi şöyle yanında iki tane vidası var. Bunları sökelim. Şu kapağın bir yere koyun. Şey yapmayın. Ardından şöyle kapağı şöyle 12 volt çıkış tarafına doğru ittirdik. Sürgüsü var ve çekiyoruz. Çıkıyor gördüğünüz gibi. Çentikleri var burada. Şu tarafta. Bunu söktük. Şimdi şu yanlarda vidalar var. MOSFET'leri tutan transistörleri tutan şeyler var. Vidalar. Bunları söküyoruz.
Hem vidaları hem de şu karşılığında saklıyoruz tekrar, bunları kaybetmeyelim. Önemli parçalar. Ardından şurada bir adet olmak üzere bir vidası var kartusun. Hemen şöyle karşı tarafında da aynı yerde vida var. Dikkat edin, bunu fişten çıkarttıktan sonra kesinlikle şu büyük kondansatörün çıkışlarına falan dokunmayın. Çarpar. Çok feci çarpar. 809 volt üstünde. Hatta 1200 volta kadar çıkabiliyor üstünde depolda enerji. Hatta isterseniz bir kısa devre yapalım. Bakın gördüğünüz gibi. Hatta kıvılcımı da görüyorsunuz. Şu an enerjisi boşaldı sanırım. Yani dokunduğumda çarpmıyor. Şu an enerjisi boşaldı. Bunu da yapmayı unutmayın çalışmadan önce, yoksa çarpılırsınız. Şimdi hemen şurada bir optokuplörümüz var. Bunu değiştireceğiz. Çok basit. Şurada gördüğünüz gibi bir optokuplörümüz var. Bunu değiştireceğiz ve şurada gördüğüm gibi şu an çalışmaya devam ediyor ama kondansatörlerin kafası şişmiş. Şöyle gördüğünüz gibi. Üstten yandan bakarsanız şöyle biraz kubbeli duruyor. Bir de şöyle hiç normalini göstereyim. Bakın şu arızalı olmayan kondansatör. Bu da arızalı olan kondansatör. Kafalarından belli oluyor şiştikleri. Bu kondansatörleri de değiştireceğiz. Hemen değerlerine bakalım. Neymiş? 16 volt 330 mikrofarad biri. Diğeri de 16 volt 330 mikrofarad. Üçüncüye bakalım. Üçüncü ise 16 volt 2200 mikrofaradmış. 16 volt 330 muydu bunlar? 300. 3300 mikrofaradmış 16 volt. Tamam, bir tane şu ortadaki patlayanın eşlerinde bir tane kondansatör buldum. Şunu sökelim. Diğerlerine de bulacağız. Dediğim gibi böyle farklı kartlardan sökebilirsiniz bunları. Tedarik edebilirsiniz. Ya da gidip yenisini de alabilirsiniz elektronikçilerden. Ama elektronikçi her zaman bulmak kolay olmuyor. Ya da zamanınız kısıtlı olabiliyor. Gidebilecek durumunuz olmuyor. Böyle eski evde kullanmadığınız kartlardan falan sökebilirsiniz. Yani bozuk olanlardan. Hiçbir zaman atmayın böyle kartları. Ben her zaman hurdadığımda biriktiriyorum. Şu an yani bu tamir ettiğimiz trafo 12 volt 30 amper. Nereden baksanız 200-300 lira civarında şu an piyasa değeri. Optokuplörü değiştirdiğimizde düzelecektir ama kondansatörler şişikse değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Elinizde kondansatör yoksa ya da bulamadıysanız eski bir cihazdan değiştirmeseniz de olur eğer çalışıyorsa eğer. Ben gene de değiştireceğim.
De sökebilsek lehimler çok kurşun şeyi fazla, pasta oranı az olduğu için, kalay oranı az olduğu için kurşun fazla, yani kartların fabrikanın ürettiği lehim kalitesiz bir tık. O yüzden çürütmemiz gerekiyor o lehimi, taze lehim vererek. Biraz uğraştırıyor sökerken. Şöyle arkadan kondansatörü tutup buradan ısıtıp şöyle kondansatörü çekerek de çıkartabilirsiniz. En basit yöntem böyledir. Şu an mesela ben lehim pompasıyla sökemedim. Bu şekilde söküyorum. Evet, bir tane kondansatörümüzü temin ettik. Şu ortadakini. Hatta aynı marka herhalde. Diğerleri kaç voltta hemen bakalım. 16 volt 3300 mikrofarad. Kaç? 2200 mikrofarad. Bakalım başka bulamazsak mecbur bununla değiştireceğiz. Bu kaç? 16 volt 1000 mikrofarad. Bu da çok düşük değeri. Bunlar kaç? 16 volt 1000 mikrofarad. Maalesef aynı değerde bulamadık. Olsun. 16 volt. Birine 16 volt 2200 mikrofarad takalım. Diğerine de 16 volt 1000 mikrofarad takalım. Geçelim. Sorun yapacağını düşünmüyorum. Bu arada atölye neden bu prizi kullanıyorum diye sorarsanız böyle eğer, atölye şu an tadilatta. Yola falan getirdim. Panoyu falan söktüm. Tekrardan panoyu toplayacağım. Toplarken belki videosunu da çekerim. Panoyu toplarken. Dediğim gibi kalitesiz lehim olduğu için şeyin üstündeki lehim kartın. Yani şu an söktüğüm kart da kaliteli bir marka. Noas marka ama lehimler kalitesiz. O yüzden biraz zorluk çıkartıyor sökerken malzemeleri. Bu da ikinci kondansatörümüz. Şimdi şundan da markası neymiş? Hemen diyor. 35 volt. Neyse. Şunu takalım daha iyi.
Aynı değerde kondansatör bulursanız daha iyi olur. Ama ben bulamadım. Bak, voltaj aynı olsun ya da aynı ya da yüksek olabilir. Ama mikrofarad önemli değil. Bir dakika. Evet, üçüncü kondansatörümüzü de söktük. Şimdi neyi sökeceğiz? Optokuplör. Şu zımbırtıdan sökeceğiz. Çalışan bir kart. Yani optokuplörü çalışan bir karttan sökeceğiz bunu. İnşallah bu bununki çalışıyordur. Çalışmıyorsa artık yapacak bir şey yok. Başka kartlardan bulacağız. Elimdeki şu diğer iki karttakini söktüm. Diğerlerine taktım. Söktük optokuplörümüzü. Bu yeni olan, takacağımız olan. Şimdi bu eski bozuk olanı sökelim yerinden. Evet. Eskisini söktük. Şimdi eskisinin lehim yerlerini şöyle düzenleyelim. Deliklerini açalım. Evet. Deliklerini açtık. Lehim yerlerini. Şu üstündeki lehimi de temizleyelim. Takacağımız olan malzemenin. Şimdi malzeme şöyle zımbırtı. Şöyle dikkatli bakarsak malzemenin şöyle yazıları düz hale getirdiğimizde sol üst köşesinde bir nokta var, böyle küçük bir nokta. Şu an gösteremiyorum. O nokta 12 volt çıkış tarafına bakacak şekilde takıyoruz. Yani o soldaki noktayı, o trafoyu şöyle aldığımızda solunda 12 volt çıkış nokta tarafına gelecek şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Bakın zaten kartın üstünde de belirtmiş. Şöyle bir nokta işareti var burada. Oraya denk gelecek. Hemen yerine takıyoruz. Diğer bacakları da oturttuk yerine. Şöyle. Evet. Şimdi hemen lehimini yapalım. Bunu buraya lehimleyelim ve kondansatörlerimizi değiştireceğiz.
Yani şu an burada yaptığımız işlemde kullandığımız malzemeler, eğer eski bir şeyden sökerseniz sıfır maliyetle tamir ediyorsunuz. Eğer yeni alırsanız maksimum bir kondansatör 50 kuruş 1 lira. Hadi 1 lira de 3 lira kondansatörler. 2-3 lira da optokuplar olsa 5-6 liraya böyle bir 200-300 liralık şeyi tamir ediyoruz. Evet, eski kondansatörlerimizin bacaklarını ısıtalım ve sökelim. Şöyle yeni lehim, taze lehim ekliyorum. Eski lehimi çürüttük. Şu alttan çekerek bacakların ikisini de böyle teker teker ısıtıyoruz ve çıkarttık. Ardından getirelim. Artı eksi şöyle kondansatörün üstüne şöyle çizgili olan taraf, şöyle burada taralı olan tarafa da gelecek. Şöyle siyah çizgiler olan yere, o siyah çizgi olan yer eksi tarafı oluyor. Şöyle bunun da uçlarını temizleyelim. Girmez yoksa. Yerine takıyoruz kondansatörümüzü. Takmadan önce şu bacakları tekrar temizleyelim, delikleri açalım ki kolay olsun montaj. Pompamız tıkandı, hemen temizleyelim. Çok çabuk tıkanıyor. Yenisini alacağım. Dandik bir şey almıştım ben. Takacağımız kondansatörün yerlerini, deliklerini açıyoruz. Normalde ben böyle tamirlerle uğraşmam ama yani sırf uğraş olsun diye uğraşıyorum şu anlık. Normalde uğraşmıyorum. Bunun işini de yapmıyorum zaten. Belki eşe dosta yani böyle. Şimdi bunu yerine lehimleyelim. Kondansatörümüzü yeni olanı. Şöyle bir bacağı tutturayım. Diğerini lehimleyelim. Evet. Uzun kalan bacakları kesiyoruz. Kısa devre yapmasın sağa sola deyip. Ardından diğer patlayan kondansatörümüzü de sökelim.
Bunun da bacaklarını taze lehim ekleyerek çürütüyoruz lehimini. Şu şekilde ve alttan çekerek hem ısıtarak hem çekerek çıkartıyoruz. Deliklerini de açalım. Ve buraya getirip yeni kondansatörü takıyoruz. Evet, yerine taktık. Lehimliyoruz. Lehimledik. Şimdi son üçüncü kalan kondansatörümüzü değiştirelim. Bozuk olanı. Üçü de patlamıştı bildiğiniz gibi. Kafaları şişmişti. Bunlar patlamadan değiştirmesi en iyi. Patlayınca çünkü karartı yapıyor, işte sıvı veriyor. İçini pisletiyor trafonun. Sigortayı falan attırabiliyor bazen. Her zaman malzeme bozulmak üzereyse bozulmadan değiştirmek iyisidir. Yani hadi düşük amperli bir cihaz olsa değiştirmeyecektim de 30 amper yani trafo. 30 amper az bir miktar değil. Bunu da yeni kondansatörümüzle değiştiriyoruz. Yenisini takalım yerine. Evet, bunun da bacaklarını lehimleyelim hemen. Ve sonra bir testini yapalım. Çalışırsa kapatacağız. Çalışmazsa, yani kapatacağız derken toplayacağız. Çalışmazsa bakacağız başka arızalar var mı diye. Gördüğünüz gibi 3 kondansatörümüzü de değiştirdik. Aynı voltaj değerlerinde ama mikrofarad aynı değil. Mikrofarad çok da önemli değil. Çok düşük olmadığı sürece önemli değil. Çünkü kondansatör hem depolama hem de filtreleme amaçlı olduğu için çok önemli bir malzeme değil. Patlarsa sıkıntı.
Tekrar şöyle 220 volt girişine faz nötr girişini yapıyorum. Toprağı şu an bağlamayacağım, gerek yok. Bakıyoruz, bismillahirrahmanirrahim. Ve açtım. Şu an LED'imiz sabit bir şekilde yanıyor. Gördüğünüz gibi eskisi gibi pırpır yapmıyor. Bakıyoruz. Elektriğimiz gelmiş. Bacağında var kondansatörün. Optokoplerimizin bacaklarında da var enerjimiz. Çıkışlarda gene enerji gözüküyor şöyle. Bilmiyorum, normalde gözükmemesi gerek. Şimdi hemen bir voltaj ölçümü yapalım. Kaç volt çıkış yapıyor? İnşallah düzelmiştir. Amin diyelim. Çünkü uğraşmak istemiyorum. Eğer düzelmediyse yapabileceğim bir arıza değil. Evet. Bakıyoruz voltajımız düzel. Voltajı hemen ölçelim. 12.1 volt. O düzelmiş trafomuz, tamirimiz gerçekleşmiş. Tekrar bir yüke bindirerek şöyle deneyelim. LED bağlayalım. LED'imizi de gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yakıyor ve trafomuzun tamirini gerçekleştirdik. Şimdi bir de yük altındayken kaç volt onu görelim. Yük altındayken kaç volt gösteriyor? Hemen bakalım. Aynı zamanda bir de LED bağlayalım. Yüksüzken 12.2 volt. Yük bağlıyken gene aynı 12.2 volt. Kısa devre modunu test edelim adaptörümüzün. Kısa devre yapınca ne oluyor diye. Şu 12 volt çıkışından bir kısa devre yapalım. Gördüğünüz gibi kısa devre korumaya aldı adaptör kendini ve düzeldi. 30 amper gördüğünüz gibi trafo. Lehim teliyle kısa devre yapıyorum. Lehim telini eritiyor. Evet, gördüğünüz gibi gayet sağlam ve güzel şekilde trafomuzun tamir oldu. Şimdi toplamasını da göstereyim. Şimdi fişten çıkarttık prizimizi. Şu an gördüğünüz gibi kondansatördeki enerjiler olduğu için hala led yanıyor. Söndü. Şimdi kondansatörümüzde hala enerji olduğu için dikkatlice toplamamız lazım. Tekrar dokunmuyoruz kondansatörün orasına burasına. Ardından kutumuzu getiriyoruz. Kutumuzu şöyle şu delik olan, iki tane delik olan yere şu MOSFET'ler denk gelecek şekilde şu şekilde ilk şu tarafı geçirip içine atıyoruz. Şu Vida deliklerini denk getirelim. Şurada gördüğünüz gibi vida delikleri vardı. Bunlar denk geldi. Evet. Şimdi oralara hemen vidalarını atalım. Şu küçük küçük olan vidalar oranın. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın bu arada. Normalde dediğim gibi biz bu şekilde arızalarla uğraşmıyoruz. Ama böyle işte hurdalığa atıyorum. Çöpe de atmaya kıyamıyorum. Ara sıra boş olduğum zamanlar böyle oturup tamir ediyorum işte. Bu arada şu MOSFET'leri şimdi takacağız yerlerine. Takmadan önce şu aralarına şu malzemeyi koymayı unutmayın. Şu izolatörü. Bu dış kasayla arasındaki bağlantıyı koruyor. Yani MOSFET'lerin demir kısmının gövdeye değmemesini önlüyor. Eğer değerse ne olur? Kısa devre olur. Sıkıntı yapar. Onu da değdirmemeye önem gösterin. Şöyle ortayı nerede buldum? Gördüğünüz gibi şöyle arızalı şeyleri, zımbırtıyı söktük ve kondansatörleri değiştirdik. Şöyle eski şişmiş kondansatörleri de gösteriyorum. Bu şekilde değiştirdik. Şimdi tekrar topluyoruz. Vidamızı takıyoruz buradan. Karşıdan somunluk takıyoruz yerine. Somunu vida yerine denk getirip sıkıyoruz vidayı. İzolatörün oturumuna dikkat edelim. MOSFET'in kesinlikle demir tarafı dışa değmeyecek şekilde, gövdeye değmeyecek şekilde yapıyoruz. Evet, ikinci MOSFET'imizi izolatörünün yerine taktık. Fazla kondansatörleri falan elimizi değdirmeden bunu da vidalıyoruz. Çok kötü çarpıyor bu arada. 380'den de beter çarpıyor. Çok tecrübe ettim. 1200 volt falan çarpıyor bildiğiniz. Evet, sıktık. Şimdi şu şekilde trafomuzu gördüğünüz gibi şurada çentikler var. 1 ve 2 olmak üzere. Burada geçecek yerler var. 1 ve 2. Karşıda bunlar yok. Şu şekilde çentiğin böyle tam kafasına geçecek şekilde. Çentiğe değmeden şöyle arasına denk gelecek şekilde kapatıyoruz kapağı. Ve şöyle 220 volt giriş tarafına doğru ittiriyoruz. Evet, oturdu şu an. Ve şurada vida delikleri gördüğünüz gibi denk geldi. Buralara da küçük vidaları takalım. Söktüğümüz küçük vidaları tekrar yerlerine takıyoruz şöyle.
Ve böylelikle 200-300 liralık bir malzemeyi de hayata döndürmüş olduk. Sıfır maliyetle 10 dakika içerisinde size gösterdim diye şu an biraz uzadı video. 25 dakika olmuş. Normalde ben 10 dakika içerisinde değiştirmiştim diğerlerini. Size anlatarak yaptığım için öyle uzun sürdü biraz. Şimdi tekrar testini yapalım. Kablo bağlayalım. 220 volt girişimi yapıyorum. Dikkat edin, topraklama yerini fazladan nötr bağlamayın. Büyük facialara neden olabilir. Trafoya zarar verir. Topraklama yerini eğer sisteminizde, yani evinizde bunlardan çok sayıda varsa, aşırı derecede kullanıyorsanız, yani en az bir evde en az bundan 20-30 tane ya da 10-12 tane falan varsa evde bağlı olan, evin elektrik tesisatına bağlı olan bunlardan varsa bunlara topraklama bağlamanızı önermiyorum. Yani tabii ki böyle mutfak dolabının altı gibi, yani böyle insan elinin uzandığı yerlere bağlayın. Ama atıyorum tavan arasında falan böyle topraklama bağlamayın bunlara. Çünkü yani evinizde kaçak akım koruma rölesi varsa bağlamayın. Yoksa bağlayabilirsiniz. Evinizde kaçak akım koruma rölesi varsa bunların böyle tavan aralarında falan insanların erişemeyeceği yerlerde bunlardan varsa bunlara topraklama bağlamayın. Çünkü bunlar çok az da olsa bir süre çalıştıktan sonra kaçak veriyor. Sonra o da kaçak akım koruma rölesini attırıyor falan. Sıkıntı oluyor. O yüzden insan elinin ulaştığı yerlerde bağlayın topraklamayı da. İnsan elinin ulaşamadığı yerlerde, sorun olmayacak yerlerde bağlamanıza gerek yok. Şimdi tekrar son kez topladıktan sonra bir ölçümlerimizi yapalım. Şöyle çıkış voltajına bakalım. Şöyle birinci klemens, bu da ikinci klemens. Aynı gördüğünüz gibi 12.2 volt çıkış veriyor. Şöyle tekrar led bağlayalım. 3 metre civarı bir gün ışığı led var elimde. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Yük altındayken bir de ölçüm yapalım. Yük altındayken bir tık düşüyor voltaj. O normaldir. Gördüğünüz gibi evet, videomuz da bu kadardı. LED trafomuzu tamir ettik. Bunlardan şöyle göstereyim elimde. Şu iki tane daha vardı. Bunları da tamirini yaptım video önce. Şöyle değerlerini de göstereyim.
Gördüğünüz gibi 30 amper 12 volt LED trafolarımız. Bunlar şu an piyasada bayağı pahalı ürünler. Bunları bedava maliyet, 0 TL maliyette ya da 5-10 TL'lik cüzi miktarlarla tamir ederseniz hem ülkenin ekonomisine hem de kendi ailenizin ekonomisine katkıda bulunmuş olursunuz. Gördüğünüz gibi yani böyle ufacık şeyleri oturup yapmaktansa bizim milletimiz gidiyor çöpe atıyor, bunu yenisini alıyor. Yani doğru mu yapıyor? Doğru yapmıyor ama herkesin kendi kararı diyorum. Size tavsiyem bunları atacağınıza böyle oturun evinizde, boş zamanınızda yani bunları tamir edin. Eliniz şunu tutmayı biliyorsa, bunu döndürmeyi, bunu kullanmayı biliyorsanız, yani şu tornavidayı, şununla bir kablo kesmeyi, soymayı biliyorsanız, şu havyeyle bileğim yapmayı biliyorsanız herkesin yapabileceği işlerdir bunlar. Yani böyle şeylerden kaçınmayın ve size her zaman da tavsiye ediyorum. Kesinlikle işiniz ne olursa olsun, isterseniz polis olun, isterseniz doktor olun ama gene de bir zanaat, bir iş öğrenin. Yani bir zanaatiniz olsun. Atıyorum elektrikçilik olabilir, su tesisatı olabilir, doğalgaz olabilir, marangozluk olabilir. Fark etmez. Herhangi bir zanaat, meslek öğrenmenizi gene tavsiye ediyorum. Yani herhangi bir zanaatiniz, mesleğiniz olsun. Gene gidin isterseniz doktor olun, polis olun. Fark etmez ama elinizde bir zanaatinizin olması her zaman iyidir. Yani atıyorum emekli oldunuz polislikten veya şeyden. Evde boş boş oturacağınızda gidin zanaatiniz var. Açarsınız en kötü bir dükkan ya da bir girersiniz bir yerde. İşi bildiğiniz işi işte yaparsınız. Boşta kalmamış olursunuz. Hem de para da kazanırsınız. Yani her zaman bir zanaat öğrenmeniz size iyiliği, katkısı vardır. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.